Sevdiğin tek sebze patlıcan. O da maalesef nikotin içeriyor Maho ama olsun, ne yapalım. Madem kocam beni düşünmüş, benim de onu düşünmem lazım. I'm coming.
Komşum selam. Kabak tatlısı yaptım. Sana da getirdim bir tabak. <laughs>
Thanks.
Sizin de değişti değil mi alarm?
Ah, yes, yes.
Vallahi Ferdi sağ olsun, öyle bağırıp çağırmasaydı hayatta değiştirmezlerdi o bozuk alarmları.
Evet, onun da biraz etkisi oldu tabii.
Biraz, biraz mı? Aa, olur mu? Öyle bağırıp çağırmasa, onları tehdit etmese otururduk, hayatta değiştirmezlerdi. Vallahi otururduk o alarmlarla. Ah, kocamdır, tuttuğunu koparır. Ne de olsa Ferdi Koparan.
Evet, biliyoruz efendim. Eşinizin ismini de soy ismini de gayet iyi biliyoruz.
Mahir Bey'in öyle pek sesi çıkmadı ama onun tabii mizacı öyle. <laughs> Bir şey dememek lazım.
Zaten bir şey demek sizin haddinize değil.
Ay estağfurullah, estağfurullah. Hiç öyle bir şey denir mi? Hiç denir mi? Ben sizi fazla tutmayayım. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sen bu sofrayı hak etmiyorsun Mahir. Hak etmiyorsun. Şu Desperate Housewives'a bak. Bana alttan alta laf sokuyor. Allah seni kahretmesin Mahir. Kahretmesin. Şuraya bak. Rezalet. Senin kalıbın devrilsin diyeceğim ama senin kalıbın yok ki. Kalıpsız kabzo.
Eyvah, bu fazla oldu galiba.